Pınar açsana. Pınar aç kapıyı ya. Pınar. Ya Pınar ne olur aç, yapma. Pınar. Pınar ne ol...
Hep keskin atlar.
Pınar kendini banyoya kapamış. Ses de vermiyor hiç.
Pınar! Kızım! Duyuyor musun beni? Kızım!
Gümüş, çabuk Osman Efendi'yi çağır, çabuk kıracağız.
Çabuk ol kızım.
Anne Osman amcayı falan çağırmayın buraya. Gidin başımdan, rahat bırakın beni.
Sen beni öldürmek mi istiyorsun yavrum? Hadi kızım, aç şu kapıyı da konuşalım biraz.
Açmayacağım. Gidin başımdan. Sizin de istediğiniz beni buraya kapatmak değil miydi?
Pınar!
Açmayacağım işte.
Bir tanem, yapma böyle. Bak annen harap oldu. Aç şu kapıyı, bir orta yol bulun.
Gidin buradan, rahat bırakın beni.
Anneanne tamam. Gel sen şöyle, tamam.
Kızım, korkutma bizi.
Anne yapma ne olur. Senin derdin ne olduğunu öğrenmek. Ben nasılım, ne hissediyorum umurunda bile değil.
Pınar, hadi ama çocuk gibi davranma. Zaten kabahatlerin yenilir yutulur cinsten değil. Deden haksız mı şimdi?
Ne diyorsun anne ya? Benim çocuğum orada tek başına. Sen ne diyorsun?
Anneanne şimdi ben geleceğim.
Bunu yaparken düşünecektin küçük hanım.
Tamam yenge, sinirleri bozuldu kızın, normal.
Normal normal değil. Kendi aklınca dikkat çekmeye çalışıyor. Sen böyle yap, zor ikna ederiz dedeni. Amerika'yı da unut sen.
Sen de beni unut anne.
Ailemizi iki paralık ettiğini öğrendiğim gün unuttum zaten seni. Babam çok haklı. Az bile yapıyor.
Sen gelebilir misin buraya? Tamam tamam, ben başındayım zaten, merak etme. Tamam hadi çabuk.
Mehmet, Gümüş nerede? Arıyorum cevap vermiyor. Emir kuduruyor sinirinden.
Pınar sinir krizi geçirmiş ya.
Ne? Şimdi nasılmış peki?
Tamam, Gümüş ilgileniyor. Bugün de gelemeyecek, ben de dönmeyeceğim artık.
Tamam, okey. Bana da durumunu haber verin.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı.
Ulaşılsa şaşarım. Lazım ya.
Biraz sakinleşti galiba.
Çıktı mı dışarı?
Hala içeride.
Akılsız şey.
Yenge, ben dün Pınar'la epey bir konuştum.
Bak kız çok sıkıntılı, çok dertli. Tamam hatalar yapmış ama anlayışlı olmamız gerekecek. Özellikle de senin. Bak kızın üstüne çok gidiyorsun. Ona karşı anlayışlı olmazsak onu kaybederiz.
Sen anlayamazsın hayatım. Anne olmayan anlamaz. Lütfen kızım hakkında kimse akıl vermesin bana.
Hala, Pınar nasıl? Hala banyoda mı?
Evet.
Kim haber verdi sana?
Gümüş anne.
Pınar ne olur ses Pınar.
Gümüş ne oldu?
Ya sesi çıkmıyor, 10 dakikadır içeride Mehmet.
Allah'ım ya, çekil kenara. Pınar!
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 Pınar kızım!
Pınar aç kapıyı lütfen. Çekilin bir dakika.
Mehmet dikkat et.
Pınar! Pınar!
Pınar!
Pınar iyi misin canım?
Pınar!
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 Pınar! Hemen doktor çağırın.
Tamam tamam.
Hemen doktor çağırın.
Pınar!
Biriniz yastık getirin şuradan. Pınar canım iyi misin?
Bayılmış mı?
Hayır, galiba sinir krizi geçiriyor.
Pınar! Hayatım kendine gel lütfen. Pınar!
Abim nerede?
Pınar geçti. Geçti canım benim, geçti.
Sabahtan çekti gitti. Şimdi de ulaşamıyoruz kendisine.
Geçti. Geçti.
Öğretmen okulunu bitirdikten sonra hemen evlendik. Sadece bir tane tenceremiz vardı. Kapağını tabak yapardık. Bir ben yerdim, bir Salih. Güzel günlerdi. Sıkıyor muyum sizi Ahmet Bey?
Tam tersini anlatın lütfen. Eşinize ne oldu? Ayrıldınız mı?
Hayır, kalp krizi geçirdi 3 sene önce. Deprem çok etkilemişti bizi. Kızımızı enkazdan çıkaramamıştık.
Çok üzüldüm.
Üzülmeyin. Onlar için de gülümsüyorum hayata. Ama siz hiç kendinizden bahsetmiyorsunuz.
Ben sizin kadar yaşadım mı bilmiyorum.
Bu ifadeniz hikayenizi ele veriyor aslında. Neyse, siz anlatmak isteyene kadar bir daha sormayacağım. Ha, unutmadan söyleyeyim, pazartesi günü okulda çocuklarla hazırladığım bir gösteri var. Eğer vaktiniz varsa.
Olmaz olur mu? Emeklinin vakitten bol bir şey yoktur. Geleceğime emin olabilirsiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Söylediklerimi unutmayın. Bir psikolog size iyi gelecektir.
Anneciğim, yıllardır koyduğun teşhis doğruymuş meğer.
Aa. <laughs> Doktorcum, bir sakinleştirici daha yapsak uyurken baş etmek kolay oluyor da.
Buyurun doktor bey.
Canım, canım.